Herkese merhaba arkadaşlar. Halkevleri YouTube yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süredir Halkevleri olarak YouTube üzerinden bu tarz yayınlar yapıyoruz. Bugün bizim konuğumuz Devrimci Sağlık İş Yönetim Kurulu üyesi Mihriban olacak. Mihriban ve arkadaşları İbn Sina Hastanesi önünde geçtiğimiz salı günü bir eylem yapmış ve gözaltına alınmıştı. Bu eylemin amacını ve detaylarını bize aktaracak kendisi. E, Merhaba Mihriban, yayınımıza hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugün konuğumuz Mihriban. Mihriban Devrimci Sağlık İş Yönetim Kurulu üyesi. otuz bir Mart Salı günü yaptıkları bir eylemden kaynaklı gözaltına alınmıştı. Öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sen, bu eylemi neden yaptınız? Süreç nasıl gelişti? Sanırım sağlık çalışanların, sağlık çalışanlarına dair birkaç temel talebiniz var. Biz de senden bunları dinlemek için sana bağlandık.
Evet, şöyle oldu aslında. Şimdi genel olarak sağlık emekçilerinin çok acil ve yaşamsal talepleri var. Bunlar bütün sağlık çalışanlarının ortak sorunları ve belli ortak taleplerimiz var. Sağlık Bakanlığı tarafından belli düzenlemeler yapılıyor. İşte ek ödemelerle ilgili, sağlık emekçilerinin bu yoğun süreçte yıpranmaması için idari izin düzenlemeleriyle ilgili. E, sendikamıza üye olan, e, olmayan, e, aslında sürekli işçi kadrosunda bu taşerondan kadroya geçirilen e, sağlık işçisi arkadaşlarımız bu düzenlemelerden yararlanamıyorlar. E, bizim e, bu eylemi yapmaktaki amacımız e, bu düzenlemelerden yararlanamayan ve ayrımcılığa maruz kalan arkadaşlarımızla ilgili e, Sağlık Bakanlığı'na ayrımcılık yapmayın, e, ayrımcılık yaparak virüsü yenemezsiniz. E, taşerondan kadroya geçirilen arkadaşlarımız da e, hastanede tıbbi hemşireler ve doktorlar gibi aynı risklerle çalışıyorlar. Aynı şekilde hastalarla temas ediyorlar. Onlar da e, eşit bir şekilde bu hizmetlerden, bu e, düzenlemelerden yararlansın dedik. Sağlığın bir ekip işi olduğunu hatırlatmak istedik. E, bu nedenle böyle bir eylem düzenledik. Ankara İbn Sina Hastanesi'nde e, gerçekleştirdik eylemi, önünde gerçekleştirdik. Yani sadece oradaki hastaneyle ilgili sorunlar değildi. Tüm Türkiye'de yaklaşık iki yüz bin üzerinde sağlık işçisini ilgilendiren e, sorunları dile getirmek için yaptık. İşçi arkadaşlarımız hem hastanede yaşadıkları sorunlarla ilgili hem de bu genel düzenlemelerle ilgili sorunlarını ve taleplerini bize ilettiler ve biz de e, sendika olarak e, oraya gittik ve bu eylemi gerçekleştirmek için e, hastane bahçesinde toplandık.
Ancak şöyle bir e, sorun oldu. E, biz hastane bahçesinde e, toplandığımız sırada e, şuna dikkat ettik tabii ki. E, sosyal mesafeyi korumaya, açık alanda e, böyle güvenliğimizi alarak, e, izola, e, virüsün yayılmasıyla <laughs> ilgili e, güvenliğimizi alarak böyle bir eylem gerçekleştirmek istedik. E, toplandığımız anda polis gelip kesinlikle böyle bir eylem yapamayacağımızı, işte Cumhurbaşkanı genelgelerinden bahsetti. E, sağlık emekçilerinin talepleriyle ilgili e, zaten işte iktidarın, e, devletin büyüklerinin gerekli önlemleri aldığını, gerekli düzenlemeleri yaptığını, bizim yapacağımız bu eylemin e, kanuna aykırı olduğunu söyledi. E, işte siz madem sağlıkçısınız gidin işinizi yapın, burada ne işiniz var gibi şeyler söyledi. Biz de şunu söyledik, biz asıl halk sağlığı sorunudur bu mesele, asıl zaten e, sağlık çalışanlarının sağlığıyla ilgili bir meseledir. Bu aslında bizim işimizin bir parçası. Taleplerimiz zaten çok yaşamsal. Dillendireceğimiz dört beş tane talebimiz var ve bunu e, kamuoyuyla paylaşmak, taleplerimizi sesini yükseltmek istiyoruz dedik. E, kesinlikle bahçede e, bulunmamıza müsaade etmediler. Bizi hastanenin içerisine sokmaya çalıştılar, e, kapalı alana sokmaya çalıştılar. E, ve hastanenin içerisinde olan arkadaşları da dışarıya çıkarmak istemediler, engel oldular. Çevre hastanelerden gelecek olan e, sağlık işçisi arkadaşları engel oldular. Biz daha sonra e, bir kendi içimizde görüşme yapıp hastanenin içerisinde bir bölmede, geniş bir alanda açıklama yapabileceğimizi söyledik. Tam biz hastanenin içerisinde açıklama yapacağımız esnada da polis hiçbir açıklama yapmadan darp ederek bizi gözaltına aldı. Ee, biz zaten hastanenin içerisinde e, çalışma koşulları olarak, dinlenme odaları olarak çok kısıtlı ve küçük odalarda, e, imkanı olmayan koşullarda çalışıyoruz. E, zaten e, aslında e, çalışma alanımız, e, koşullarımız, ekipman eksikliği, dezenfektan eksikliği e, ve düzenlemelerin yetersiz olması nedeniyle zaten aslında ölümle burun buruna ve sağlığımızı kaybetme riskiyle çalışıyoruz. E, o nedenle aslında sağlığımızı kaybetmekten başka e, elimizde bir şey yok. Yani ölüm riski aslında bizim açımızdan bu ve çok yaşamsal bir şeyi e, dillendirmek için oraya gitmiştik. E, bize karşı verdikleri şey, e, polisin verdiği tepki aslında sağlık emekçilerinin taleplerinin ne kadar e, karşılığı oldu, yani hükümet nezdinde, Sağlık Bakanlığı nezdinde ne kadar karşılığı olduğuydu bize gösterdikleri tepki.
E, bu eylemi yapmaktaki amaçlarınızdan bir tanesi taleplerinizi duyurmaktı. E, taleplerinizi tek tek madde madde bir kez daha sayabilir misin bizim için Mihriban?
Evet, e, sağlık bir ekip işidir, ekibi bölmeyin. E, e, Sağlık Bakanı dört D'li işçilere karşı da sorumluluk almalı ve e, dört D'li işçiler bu düzenlemelerden yararlanmalı. E, sağlık işçileri sağlık iş kolunda olmalıdır ve sağlık çalışanları arasında ayrımcılık yapmayın, ayrımcılık yaparak virüsü yenemezsiniz demek için oradaydık.
Çok teşekkür ediyoruz Mihriban. Peki gözaltındaki muamele nasıldı? Yani görüntülerden gördüğümüz kadarıyla çok sert müdahale ettiler hastane bahçesinde. Gözaltında ekstra bir şey var mıydı gözünüze çarpan ya da yaşadığınız?
Şöyle, e, gözaltı aracı zaten sosyal mesafenin korunamayacağı bir yerdi. E, altı kişi gözaltına alındık. Üçer üçer gözaltı araçlarına konulduk. E, küçük bir alanda uzun süre bekletildik. E, ve e, gözaltı sırasında bize sordukları sorular aslında e, çok önemli. E, taleplerimizin e, hükümetin koronavirüsle mücadeleyle ilgili e, düzenlemelerine, mücadelesine sekteye uğrattı ve provokasyon nitelikte olduğunu söylüyorlardı. Yani sağlık çalışanlarının talepleri koronavirüsle mücadeleye sekteye uğratıyormuş, provoke ediyormuş. Bunu da e, görmüş olduk e, karakolda.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için. Ee, tekrar sana ve tüm arkadaşlarına geçmiş olsun diyoruz. Ee, ayrıca tüm işçilerin, tüm sağlık çalışanlarının haklarını savunmaya çalıştığınız için e, onlar adına da bir kez daha teşekkür ederiz.
Ben son bir kez bir şey söylemek istiyorum. Biz e, haklarımızı, hayatımızı ve yaşamlarımızı e, bu süreci yönetemeyenlerin insafına bırakmayacağız ve sağlık, emek, meslek örgütleri olarak da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Mihriban'a yayınımıza katıldığı için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. E, yayınımız burada sona erdi. Bundan sonraki yayınlarımızı takip etmek istiyorsanız e, aşağıdan, sanırım buradandı. E, buradan bir yerden, alttan e, abone olabilirsiniz. Ayrıca e, yine bu aşağı bu kısma link ekleyeceğiz. E, duyduğunuz, gördüğünüz ya da bizim gündem yapmamızı istediğiniz konular varsa e, eklediğimiz linkteki adreslere gönderebilirsiniz. E, yayınımızı izlediğiniz için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. İyi kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.